Kütahya burada, Erbakan'ın yanında. Kütahya burada, Erbakan'ın yanında.
Kıymetli hemşehrilerim, son olarak şunu söyleyeceğiz. Bu dönem iki tane oy verilecek. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığında Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Lakin milletvekilliğinde ise Yeniden Refah Partisi'ne destek istiyoruz.
Meclise Erbakan, meclise Erbakan, meclise Erbakan, meclise Erbakan, meclise
Bizler, biz Milli Görüşçüler meclise girdiğimizde ne olacak? Sayın Cumhurbaşkanımız Suriye'ye girelim dediğinde Suriye'den girelim, İsrail'den çıkalım diyeceğiz.
İşte ordu, işte komutan. İşte ordu, işte komutan.
Yollar, hastaneler, köprüler, milli görüşle ilgili bütün projelerin arkasındayız ve yanlarındayız. Lakin yanlış olan projelerde süresiz nafaka gibi, eşcinsel derneklerin kapatılması gibi, televizyonlardaki ahlaksızlıklar gibi kanunların da her zaman bizler karşısındayız. O nedenle milli görüş mecliste diyoruz. Hepinize Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Sayın Osman Gezgin'e bu veciz konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Gelecek, yüzler gülecek.
Allah kendilerinden razı olsun. Kütahya olarak inşallah meclise göndereceğiz.
Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Bayrakları görelim. Bayraklar havaya. Evet Kütahya. Sabrımız artık yeter. Perde meydan konuşur. Düşman yakında çıkar. Kılıç kalkan konuşur. Binler fetahlarla kepeten mübin diye. Emri hak, emri Kur'an konuşur. Kek yolunda ecdatla hayatlarının ruhların mahşerinde ordular şaha kalkar. Fatih Sultan konuşur. Konuşmalarını yapmak üzere muhterem Genel Başkanım, Milli Görüş Lideri Doktor Fatih Erbakan'ı mikrofonu arz ediyorum.
Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Bu gençlik seni başkan yapacak.
Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu gençlik seni başkan yapacak. Bu Gençlik seni başkan yapacak.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyden önce çok değerli Kütahyalılara, kıymetli Kütahyalı milli görüşlülere bizleri böyle sıcak bir şekilde karşıladıkları için, burada bu meydanda bizlere eşlik ettikleri için, katılımları için ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Toplantımız, buluşmamız hayırlı olsun diyorum.
Gençlik burada, Erbakan'ın yanında. Gençlik burada, Erbakan'ın yanında. Gençlik burada, Erbakan'ın yanında. Gençlik burada, Erbakan'ın yanında.
İnşallah Kütahya'mızda gerçekleştirdiğimiz bu buluşmamız, bu stand ziyaretimiz en büyük hayırlara vesile olsun. 14 Mayıs seçimlerinde yeniden Refah Partimizin ve Cumhur İttifakımızın en büyük zaferlerine vesile olsun inşallah.
Amin.
Tabii ki kıymetli milletvekili adaylarımıza, değerli başkanımıza, Kütahya'mızın çok değerli teşkilat mensuplarına, hanım teşkilatlarımıza, gençlik teşkilatlarımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ayrıca teşekkürler ediyorum. Kıymetli basın mensuplarına da teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Buluşmamız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Osman Gezgin Başkanımızın da ifade ettiği gibi Kütahya'ya çok defalar ziyaretlerde bulunduk.
Mücahit Erbakan!
Kütahya'ya yeniden Refah Partisi olarak ihtimam gösterdik. Ancak bu ziyaretimiz, bugün yaptığımız bu ziyaret daha da anlamlı bir günde gerçekleştiği için ayrıca bahtiyarlık duyuyoruz. Bugün 6 Mayıs günü biliyorsunuz ve 6 Mayıs 1233 yılında Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın döneminde Hezar Dinari tarafından Kütahya'mız fethedilmişti. Kütahya'nın kapıları Selçuklu medeniyetine, İslam'a açılmıştı ve inşallah biz de bugün 6 Mayıs 1233'te gerçekleştirilen fetih gibi 6 Mayıs 2023'te gönül fetihlerini gerçekleştirmek üzere Kütahya'mızda bulunuyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin.
Kütahya burada, Erbakan'ın yanında. Kütahya burada, Erbakan'ın yanında. Kütahya burada, Erbakan'ın yanında. Kütahya burada, Erbakan'ın yanında.
Kütahya Spor'a da şampiyonluk yolunda başarılar dileyerek sözlerimize başlıyoruz. Yarın Eskişehir Spor'la yapacağı karşılaşmada da başarılar diliyoruz. İnşallah şampiyonluğu almasını temenni ediyoruz. Ve Kütahyalılara da inşallah bu gururu, bu mutluluğu yaşatmasını diliyoruz. Çok değerli Kütahyalılar, çok kıymetli milli görüşçüler, hepinizin bildiği gibi Yeniden Refah Partimiz 14 Mayıs seçimleri öncesinde çok kritik, çok stratejik bir karar aldı. Ülkemiz için, milletimiz için, devletimiz için, yeni nesillerimiz için bu seçimlerde Yeniden Refah Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın çatısı altında seçimlere girme kararı aldık. Bu kararımızın ülkemize, milletimize, Yeniden Refah Partimize hayırlı olmasını, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise.
Niçin böyle bir karar aldık? Çünkü üzülerek ifade ediyorum ki milletimizin inancıyla, tarihiyle, temel değerleriyle barışık olmayan bir yedili masanın Türkiye'de iktidar olmasına vesile olmak istemedim.
Aynen.
Yine üzülerek ifade ediyorum ki destekçileri PKK'nın yöneticileri olan, Fethullah Gülen örgütünün yöneticileri olan, LGBT lobileri olan, destekçileri dış güçler olan yedili masanın Türkiye'de iktidar olmasına vesile olmak istemedik ve bu nedenle Cumhur İttifakı'nda yerimizi aldık. Söylemlerini, açıklamalarını, partilerinin seçim bildirgesinde yazan maddeleri hepiniz görüyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı haline getireceğiz diyor. Ayasofya'yı yeniden müze yapacağız. Din dersini okullardan tamamen kaldıracağız. Okul öncesi çocukların Kur'an öğrenmesine müsaade etmeyeceğiz. Kendi ifadeleriyle, kendi açıklamalarıyla söylüyorum.
LGBT Türk aile yapısına zarar vermez. Herkesin kendi tercihidir, kendi özel hayatıdır diye. Bu açıklamaları ortaya koyan bir yedili masanın bu ülkeye, bu millete bir fayda sağlamayacağını gördük. Yine işte geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'da CHP Genel Başkan Yardımcısının açıklamasını hepiniz biliyorsunuz. Diyor ki HDP'nin 2019 yılında yayınladığı 11 maddelik tutum belgesini tamamıyla kabul etti. Ne var bu tutum belgesinin içerisinde? Diyor ki daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim, yerelden yönetim gereklidir. Ne demek bunun manası? Siz de çok iyi biliyorsunuz ki özerklik demek. Selahattin Demirtaş'ın söylediği gibi eyalet sistemi demek ve Allah vermesin Türkiye'nin bölünüp parçalanması demek. Bu maddeyi kabul eden, bunu hayata geçirmek isteyen bir yedili masaya dur demek mecburiyetindeydik. Ülkemizin, milletimizin selameti için. Bu Kürt kardeşlerimizin de faydasına olan bir olay değil. Bu olay Türkiye'nin doğusunun, güneydoğusunun bölünmesi, parçalanması, Türkiye'den koparılması asıl olarak Büyük İsrail planının ekmeğine yağ sürmek demek. Çünkü bu planı yürütenler Türkiye'den, Suriye'den, Irak'tan, İran'dan Kürt bölgelerini kopartıp bunları Kürt kardeşlerimizin refahı için, huzuru ve barışı için, selameti için değil, bu kopartılan parçaları Büyük İsrail'e vilayet yapmak için bu planı yürütüyorlar. Dolayısıyla bu yedili masanın iktidar olmasına destek olmak demek, Türkiye'nin bölünmesine, parçalanmasına ve Allah vermesin Büyük İsrail planına hizmet etmek manasını taşıyor. Yine HDP milletvekili adayları her gün bir başkası açıklamalar yapıyor. Diyor ki yedili masa iktidara geldiğinde hapishanedeki tutsak arkadaşlarımızı özgürlüğüne kavuşturacak. Tutsak arkadaşlarımız dediği PKK'lı teröristler, Abdullah Öcalan. İşte bu nedenle yedili masanın karşısında olmamız gerektiğini gördük ve bu tarihi sorumluluğun gereğini yerine getirdik. İnşallah bu kararımız ülkemize, milletimize hayırlar getirecek, hayırlara vesile olacak bir karar olacaktır.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Bu noktada ifade etmemiz gereken diğer önemli bir husus, biraz önce Osman Gezgin Başkanımızın da söylediği gibi, evet bu seçimlerde milletimiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olacak.
Mücahit Erbakan!
Ancak milletvekilliği seçiminde de Milli Görüş Meclise diyerek yeniden Refah Partisi'ne destek olacak.
Erbakan! Meclise! Erbakan! Meclise! Erbakan! Meclise! Erbakan! Meclise! Erbakan! Meclise!
Meclis dışında dahi çok büyük hayırlara vesile oldu yeniden Refah Partimiz. EYT mağduriyetlerinin kısmen de olsa giderilmesi noktasında, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması noktasında, Ayasofya'nın yeniden cami olarak açılması noktasında, pandemi döneminde küresel güçlerin planlarına karşı dik durulması ve ne olduğu belli olmayan aşılardan milletimizin, yeni nesillerimizin, evlatlarımızın korunması noktasında, LGBT sapkınlığına karşı uyanık olunması ve mücadele edilmesi noktasında yeniden Refah Partimizin yapıcı muhalefetinin ve mücadelesinin çok büyük etkisi oldu. Şimdi diyoruz ki meclis dışında dahi bu büyük hayırlara vesile olduysak 14 Mayıs'tan sonra mecliste çok daha büyük hayırlara vesile olacağız.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Şimdi Milli Görüş zihniyetinin yeniden mecliste olmasının neden bu kadar önemli olduğunu anlatmak bakımından bir iki tane de örnek vermek istiyorum. Bir tanesi 54. Hükümet döneminde rahmetli Erbakan hocamızın başbakanlığı döneminde. İşçiye, memura, emekliye Erbakan hocamız o dönemde dünyada eşi görülmemiş oranda maaş zamlarını yaptı. %100, %200, Bağkur emeklisine %320 maaş zammı. Bu dünyanın başka hiçbir ülkesinde görülmemiş bir refah düzeyi artışıdır. %320 maaş zammı demek, bu ay 100 lira maaş alan bir Bağkur emeklisinin önümüzdeki ay gidip 420 lira maaş alması demek. %320 artış budur. Bu maaş zamlarına Bağkur emeklileri, memurlar, işçiler inanamadı. Bankaya gittiler, yanlış saymışsınız, fazla para verdiniz dediler. Bankadaki veznedar, hayır yanlışlık yok, Erbakan geldi böyle oldu dedi. Milli Görüş
Erbakan gelecek, yüzler gülecek. Erbakan gelecek, yüzler gülecek. Erbakan gelecek, yüzler gülecek. Erbakan gelecek, yüzler gülecek.
Şimdi bile gittiğimiz Türkiye'nin her köşesinde emeklisi, memuru, işçisi hay Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun, hay Allah milli görüşten razı olsun. O dönemdeki bolluk bereketi özlemle anıyoruz diyorlar ve Erbakan Hocamıza milli görüşe hayır dua ediyorlar. Bu zamlar, bu maaş zamları yapılacağı zaman Erbakan Hocamız Bakanlar Kurulu'nda bunu ifade ettiğinde iktidar ortağı Sayın Tansu Çiller Hanım kendisine dedi ki hocam çok iyi söylüyorsun. Bu maaş zamlarını yapsak çok iyi olur ama bunun parasını nereden bulacağız deyince Erbakan hocamız o meşhur cevabını verdi. Dedi ki Tansu Hanım, önce vereceğiz sonra bulacağız dedi Erbakan hocam. Bunun ne manaya geldiğini nasıl izah ediyoruz? Bu önce millet anlayışına sahip olmak demektir. Bu milletin derdiyle dertlenmek demektir. Yani Erbakan hocamız diyor ki bu dar gelirlinin bu kaynağa o kadar ihtiyacı var ki ne yapıp edip bu kaynağı onlara vereceğiz. Arkadan biz gerekirse ceketimizi satacağız. Gerekirse makam aracımızı satacağız. Gerekirse devlet olarak zeytin ekmek yiyeceğiz. Ama yine de bu insanlara bu imkanı vereceğiz diyor ve veriyor. Allah binlerce kez razı olsun.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Peki çiftçiye, köylüye ne verdi?
Mücahit Erbakan!
Tarım ürünlerinin taban fiyatlarını %250'ye, %300'e varan oranlarda Erbakan hocamız arttırdı. Çiftçinin gübresinin %50 maliyetini devlet üstlendi, sübvanse etti. Çiftçinin ürettiği ürünlere devlet olarak alım garantisi verildi. Ne kadar üretirsen, ne kadar yetiştirirsen biz devlet olarak almayı garanti ediyoruz dedi ve aldı. Bu ne demektir? Önce millet demektir. Milletin derdiyle dertlenmek demektir. Dar gelirli milyonların alım gücünün refah seviyesinin arttırılması demektir. Bu nedenle milletin cebine para girdiği için alışveriş canlandı, çarşı pazar canlandı, taksicilerin, berberlerin, kuaförlerin bile işi açıldı. Neden? İşçinin, memurun, emeklinin, çiftçinin, köylünün cebine para girdi de onun için. Öyle olunca onlar alışverişe yöneldi, esnafın da işleri açıldı. Muazzam bir bolluk ve bereket dönemi yaşandı.
İşte bu anlayışın yeniden mecliste olması bu milletin hayrına bir olaydır. Biz kendimiz için bunu istemiyoruz. Milletvekili olalım diye, arkadaşlarımız milletvekili olsun diye bunu istemiyoruz. Hayra vesile olalım, şerre fren olalım ve o 50 senelik milli görüş tarihindeki efsane hizmetlerin yeniden gerçekleşmesine vesile olalım diye bunu istiyoruz.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Yine bir örnek daha vereyim. Milli görüşün ne mana ifade ettiğini göstermesi bakımından biz ne diyoruz? Diyoruz ki milli görüşçüler, milli görüşçü belediye başkanları, milli görüşçü milletvekilleri makam ve rakam için çalışmaz. İhale ve koltuk için çalışmaz. Allah rızası için çalışır, millet için çalışır diyoruz.
Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
İyi, çok güzel. Güzel bir slogan olarak bunu söylüyorsun da nereden bunu çıkartıyorsun? Bunu bir slogan olsun diye söylemiyorum. Bakın hep örnek veriyorum. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin belediye başkanı, Refah Partili belediye başkanı. 1994'te Bağlar ilçesinde Refah Partisi'nden belediye başkanı oldu bu abimiz. Şimdi rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. 94'ten 99'a kadar 300 bin, 400 bin nüfuslu yeni gelişen bir bölgede Bağlar'da imar rantının en üst seviyede olduğu bir ilçede belediye başkanlığı yaptı. 5 senenin sonunda 99'da seçimleri kaybettik. Belediye başkanlığından ayrıldı. Buraya kadar her şey normal. Peki belediye başkanlığından ayrıldıktan 2 gün sonra baktıklarında ne gördüler? Bizim belediye başkanımız bıraktığı yerden, kaldığı yerden aynı kaldırımın üstünde, aynı tezgahın başında seyyar satıcılık yapmaya devam ediyor. Bunu gördüler Diyarbakır'da. Neyi kastediyorum?
Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise.
Neyi kastediyorum? Milli görüş demek, milli görüş demek, rüşvet alan da veren de melundur anlayışına sahip olmak demek. Milli görüş demek, kul hakkı yemekten, kul hakkı yemekten, devletin, milletin hakkını yemekten, ateşten kaçar gibi kaçmak demek. 5 sene merkez ilçede belediye başkanlığı yapıyor ve arkadan seyyar satıcılığa kaldığı yerden devam ediyor. Neden? Çünkü belediye başkanlığı döneminde belediyenin, devletin, milletin bir kuruşuna dahi el uzatmamış da onun için. Allah onlardan razı olsun. Bugün O büyüklerimizin, başta Erbakan hocamızın sayesinde başımız dik, alnımız açık, milletimizin karşısına çıkıyoruz ve milletimizin desteğini istiyoruz. Neden? İşte bu efsane hizmetler yeniden gerçekleşebilsin diye. Milletin sesinin soluğu mecliste olabilsin diye. Milletin hakkı mecliste gündeme getirilsin ve savunulsun diye. Neden? Çünkü 50 senelik milli görüş tarihi bu efsane hizmetlerle dolu onun için. Milletin sesi olmakla dolu. Önce millet anlayışıyla dolu. Milletin derdiyle dertlenmekle dolu. Milletin derdine derman olmakla dolu. Hem yerel yönetimlerde hem merkezi hükümette milli görüş ne zaman iktidar olduysa bu milletin derdine derman olmuş. 54. hükümet bunun en güzel örneği. 89 ve 94'teki milli görüş belediyeciliği bunun en güzel örneği. 12 Eylül öncesindeki milli görüş hizmetleri de yine bunun en güzel örneği. Muş'a gidiyorum. Muş'ta Erbakan Hoca'ya dua ediyorum. Neden? Diyor ki buraya şeker fabrikasını kurdu. Benim dedem, babam ve ben bu fabrika vesilesiyle ekmek yedim. Ergani'ye, Diyarbakır'a gidiyorum. Erbakan Hoca'ya dua ediyorum. Neden? Buraya çimento fabrikası kurdu ve biz bu fabrika sayesinde bütün aile ekmek yedik. Ağrı'ya gidiyorum. Dua ediyorlar. Erbakan Hoca buraya şeker fabrikası kurmuş. Kıbrıs'a gidiyorum. Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun diyor. Neden? 74'te Kıbrıs Harekatı'nın emrini verdi. O günden bugüne kadar bir tane Türk Müslüman kardeşimizin burnu dahi kanamadı diyor.
Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise.
İnşallah ekonomide bolluk ve bereket için, yönetimde adalet için, paylaşımda adalet için, dış politikada şahsiyetli bir dış politika ve şahsiyetli bir duruş için, önce ahlak ve maneviyat anlayışının devlet kurumlarında ve bütün ülkemizde hakim kılınması için hep birlikte Kütahyalılar olarak Milli Görüş Meclisi diyoruz, yeniden Refah Meclisi diyoruz. İnşallah 14 Mayıs'tan sonra mecliste milletimizin sesi ve soluğu olacak. Paylaşımda adalet için, yönetimde adalet için, önce millet anlayışının hakim olması için, yeniden denk bütçenin yapılması için, borçlanarak veya devletin varlıklarını satarak değil, milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi için, kamuda, merkezi yönetimde ve yerel yönetimlerde israfın önlenmesi için, borç ve faiz belasından kurtulabilmemiz için, Yeniden Refah Partimizin ortaya koyduğu 81 ilimize 681 refah projemizin hayata geçirilmesi ve milyonlarca genç işsizimize iş ve aş imkanı sağlanabilmesi için müfredatın, milli eğitimin milli ve manevi değerlerimize uyumlu hale getirilebilmesi için medyada ahlakı ifsad eden yayınların ıslah edilmesi, medyanın bizim değerlerimize, kültürümüze, aile yapımıza uygun yayın yapar hale getirilebilmesi için beşin dörtten büyük olduğunu bildiği kadar dört helalin beş haramdan büyük ve kıymetli olduğunu bilen nesillerin yetiştirilmesi için israfa, yolsuzluğa, suistimale, adaletsizliğe, torpile, adam kayırmaya son verilmesi için, geçit verilmemesi için. İnşallah yeniden Refah Partimiz mecliste çok önemli bir fonksiyon üstlenecek, çok önemli bir misyon üstlenecek. İnşallah hayırlara vesile olan, şerre fren olan, doğrunun yanında durup doğruyu destekleyen, yanlışlara da dur diyen, milletin zararına olacak adımlara da dur diyen ve engel olan milli görüş olarak, yeniden Refah Partisi olarak inşallah mecliste görev ifa edecek. İşte bu nedenle bütün Türkiye'de söylediğimiz gibi, evet, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanımızın kazanması Türkiye'yi 28 Şubat'ın karanlıklarına götürecek olan, inanç özgürlüğü alanındaki kazanımlarımızın kaybedilmesine yol açacak olan yedili masaya Cumhurbaşkanlığı seçiminde dur denilmesi çok önemli. Ama bir o kadar önemli olan da tam 21 sene aradan sonra milletin sesi olan milli görüşün yeniden meclise taşınması için oy vermemiz, milletvekilliğinde yeniden Refah'a oy vermemiz.
Erbakan meclise! Erbakan meclise! Erbakan meclise! Erbakan meclise! Erbakan meclise!
Burada uzun lafın kısası diyoruz ki bir oy Erdoğan'a, bir oy Erbakan'a, bir oy yeniden Refah'a. Ve özel olarak altını çizerek açıklamak istediğim son bir husus da şu: halen daha bazı seçmenlerimizin kafası karışık, yeniden Refah Partimizin ittifakta olmasına rağmen halen daha Türkiye genelinde %7'lik seçim barajını aşması gerektiğini düşünüyor. Halbuki bu tamamen yanlış.
Seçim kanununa göre ittifaktaki partilerin oylarının toplamı %7'yi aştığında ittifaktaki bütün partiler otomatik olarak %7'yi aşmış oluyor. Dolayısıyla Yeniden Refah Partimiz herhangi bir ülke barajına tabi değil. Cumhur İttifakı'ndaki partiler %7'yi zaten aştığı için Yeniden Refah Partimiz de barajı otomatik olarak aşmış oluyor. Yani Kütahya'da bir milletvekilimizi seçecek kadar oy vermeniz halinde isterse Türkiye'nin başka hiçbir yerinde hiçbir oy almasak dahi Kütahya'dan o milletvekilimizi Yeniden Refah Partisi'nden seçtirmiş oluyor.
Baraj yok, refah var.
Baraj endişesi olmadan, oylar ziyan olur mu endişesi olmadan gönül rahatlığıyla oylarımızı inşallah Yeniden Refah vereceğiz ve milli görüşü meclise taşıyacağız. Bu vesileyle bir kez daha en büyük sadayla baraj yok, yeniden refah var diyorum. Milli görüş meclise diyorum.
Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise, Erbakan meclise,
Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır. 14 Mayıs Zafer Bayramımızı hep birlikte kutlamak dileğiyle hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Buluşmamız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.